Run.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Panini Futbol Kartları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Panini Premier League iki bin on dokuz iki bin yirmiden bir paket açacağız. Ee, bu arkadaki Tin Box'ı da bir sonraki videolarda açacağız. İşte gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi iki bin on dört iki bin on beş. Hemen açmaya başlayalım. David M C Godlik, Richarlison, Tom Trybull, Davy Pröpper, Jamie Vardy Hero kartı ve Mark Noble Game Breaker kartı çıkıyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.